SERİESGAMER TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün Metro Last Light Redux serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırladığınız üzere bir ay önce Metro Last Light Redux serisine başlamıştık. Ancak tatile gittiğim için devam edememiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümde ne olduğunu hatırlatmak gerekirse ise ilk bölümde Karaderilerin hepsinin ölmediğini öğrenmiştik. Bazı Karaderilerin yaşadığını öğrenmiştik. Yanımıza Anna diye birisini vermişlerdi ve Karaderilerin yerini bulacaktık. Anna da onları öldürecek. Bakalım bu bölümde neler olacak. O zaman oyuna devam et diyeceğiz. Ancak oyuna geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı, beğeni butonuna çok mutlu olurum. Arkadaşlar önce lütfen bunları yaparım ve kanalımızı da büyütelim diyorum. O zaman oyuna devam et diyoruz bakalım. Geçmişe bir tren. Sadece bir yıl önce TV kulesinin tepesindeydim ve füzelerin botanik bahçesine yağışını izledim. İlk oyundan bir yıl sonrasında geçiyor o zaman Metro Last Light Redux, bunu da öğrenmiş olduk. Eti küle dönüştürmesini, metali ve camı eritmesini, hiç kimse ve hiçbir şey o cehennem ateşinden kurtulamazdı. Şimdi Han orada bir kara derili buldu. Benim görevim ise onu bulup yok etmek. Yani başladığım şeyi bitirmek demiş bizim Artyom. Bakalım neler olacak. Evet, yanımıza bu kadını vermişlerdi bildiğiniz üzere, Anna'yı. Bununla birlikte gidiyoruz.
In the past, trains were ordinary things, but now this monorail seems magic, doesn't it?
Yani evet.
Our kids won't know how to operate these things, and their kids will probably think this was built by the gods.
<laughs> Öyle gibi duruyor.
All right, we've reached the station. This is part of the secret Metro 2 line. We haven't explored these tunnels. Can't spare the time or manpower, so don't wander off.
Okey, yani burada ne olacağını bilemiyoruz şu anda. Çok güzel. Şöyle bu arada içerisine de bakalım.
I'll try to put some juice on the system and get the lights on. Use your flashlights in the meantime.
Tamam, el fenerlerini kullanacağız ama öncesinde hazırım da bir dakika. Burada belki bir günlük münlük bir şey olabilir diye bir bakıyorum da. Ne oldu lan? Ha, Karaderilerin o efekti geri geldi tabii. Ölmedikleri için.
Watch yourself. The doors are closing. Good luck.
Yeah, we need it.
Teşekkürler.
Didn't you and that rabbit take the monorail earlier to fire the missiles at the platform's base?
Oradan mı gidiyoruz? Bekle birazcık o zaman. Şöyle bir etrafa bakayım abi ben.
That's a good sign, Rabbit. Maybe we'll help us with this mission too. Power's working. Open the gate. I'll cover the passage.
Tamam. Geliyorum, hemen açacağım. Hemen açacağım. Şey var mıdır diye bakıyorum da. Bir şey yok anladığım kadarıyla burada. Burada metronun haritası var.
Patient woman, unless you want a kick in the ass, move it.
Tamam. Allah Allah, bir sabır be, geliyoruz işte.
Great. You did fine after all.
Bunun üzerinden bir şey çıkar mı acaba diye baktım. Oo, oha.
All clear. Move out.
Oha lan, bu ne böyle?
All right. The map shows a collector entry point ahead.
Hop şuradan şeyi aldık. Çok güzel. Açıyorum bakalım.
Move. I'm following.
Tamam.
Go right. There's a dead end on the left. Something alarmed them. Stay sharp.
Tamam. Merak etme sen beni. Burada bayağı bir kişi ölmüş lan bu arada. Hop para bulduk. Çok güzel. Yani bu paralar önemli arkadaşlar bildiğiniz üzere oyunda. O yüzden her yere böyle bakmaya çalışıyorum. Bir de günlük falan varsa onu da kaçırmak istemiyorum tabii. Lan!
Shit, that thing's fast.
Bu arada burada bu var, burada bu var, burada bu var.
Don't ever run into anything serious.
Tabancayla biz bir gidelim bence ilk önce.
Great, the ladder. It's just a little more walking. Then we'll see if you're rabbit or not.
O ne lan? Ne yandı öyle?
Surface, put your mask on.
Tamam. Takıyorum maskeyi. Sen çık bakalım yukarıya. Ben şuraya bir son bakayım. O bak o tarafa doğru ilerliyor ha. Gidelim bakalım ne var bir görelim. Hop günlük bulduk orada. Güzel. Şöyle aldık bunu, bir okuyalım hemen. Ama belki de bunun sebebi kara deriler değildi. Belki de sebep yaşadığımız sıkıntılı zamanlardı. Tüm birlik arı kovanı gibi kaynıyordu. Metroyu gelebilecek tehlikelere karşı korumak için kurulduğundan sonra zamanla kendisi bir tehlikeye dönüşmeye başlamıştı. D6 gizli askeri sığınağına giden tünellere girip eski depoları bulduğumuzda insanlığı kurtardığımızı düşünmüştük. Burada depolanan yiyecek ve tıbbi malzemeler ve tam fonksiyonel reaktör ile sonsuza kadar yaşayabilirdik. Böylece yeryüzündeki radyasyonun tamamen ortadan kalkacağı günleri görebilir, tekrar dönüp dünyayı bir kez daha evimiz haline getirebilirdik. İnşallah. Şuradan çıkarın bakalım. Ne güneş var lan. Yukarıda şöyle gideceğim. Gözümü ağrıdı yemin ediyorum.
Give me a hand here.
Tamam. Geldim. Hop. Ah. Evet. Yine yeryüzüne çıktık abi. Alışkın olduğumuz bir manzara. Önceki oyundan.
Let's go to the main entrance. There's a good shooting position there. I can cover a lot of territory.
Tamam.
You're supposed to be immune to their, what? Influence? Well, I don't have
Evet öyle bir şey var bende.
So hop along, rabbit.
Etrafa bakıyorum ama oralara baktık. Oralarda bir şeyler yok. Şöyle şuralara bakalım. Filtreyi bir değiştireyim abi. Tam şey değilmiş anladığım kadarıyla benim filtre.
Head on in and look for the creature. I'm thinking that since the Dark Ones are so fond of you, it'll sense you or smell you or whatever the fuck they do.
İnşallah çıkarlar.
Just try to stay in the open so I can cover you.
Oha. Ne rüzgar esiyor lan.
And if you have second thoughts, don't worry. I'll do it. Okay then. Good luck.
Sana da iyi şanslar. Şöyle bir etrafa bakarım. Oha. Düz yere tırmandı la bir değil. <laughs> Ona şaşırdım yani. Oraya geçti o. Tamam. Ben de yavaş yavaş ilerliyorum ama buralarda bir şeyler varsa kaçırmak istemiyorum. Çünkü bu oyunda her şey önemli abi. Her şey az miktarda olduğu için oyunda. Yine uçanlardan var. Şurada bir tane adam vardı. Belki onun üzerinde bir şey vardır. Oraya bakacağım. Tahmin ettiğim gibi abi varmış. Güzel. Ulan!
I'm in position. I can see you. Something's still burning where the nest was. That's some fine wasteland.
Ne oluyor la burada?
Good job here. It's strange. What could still be burning after all this time?
Abi ben filtreyi değiştirdim bu arada.
Move towards it. I'll cover you.
Buralarda bir şey var mı diye bakıyorum. Anladığım kadarıyla yok. Ulan ne olmuş buraya lan? Bu bizim bomba attıktan sonra filan mı oldu burası böyle? Sanırsam ha. Geç.
Get ready. On the right. I'm working on them. Those aren't dark ones. They're watchmen.
Hop. Vay be. Bayağı iyiymiş ha.
Luck. Get ready for more. Another three. Let's do it.
İndirdim.
Look, there's more in the reeds.
Oha lan kaç kişi bunlar?
Looks like we pretty much cleaned the place. How are you?
İyiyim iyiyim, sorun yok.
You all right?
İyiyim.
Artyom, you're doing a decent Job. Maybe you're more than a rabbit after all. At the edge of the crater. A tree is blocking my view.
Oğlum buraya ne olmuş lan böyle? Geçen oyunun sonunda bildiğiniz üzere biz füze yağdırmıştık. Galiba buraya yağdırdık ki yani baksana abi. Hay anasını. Böyle bakıyorum etrafa da.
Okay, go left. There's a way around.
Gördüm. Oradan gideceğim şimdi. Ne oluyor lan? Şu şeyi de dolduralım bir. Bu arada dışarıda gerek yok abi zaten. Güneşlik her yer. Filtre güzel. Büyük ihtimalle o bu sol tarafta ne olduğunu göremiyor. Yani burada önümüze bir şey çıksa ateş edemeyecek o diye düşünüyorum.
I see it. About 30 meters from your position. 2 o'clock. There it is. Looks small, but it's definitely a dark one. What's...
Nerede lan?
Come on!
Gidiyorum bir dakika. Nerede olduğunu anlamaya çalışıyorum Karaderili'nin. Aha. Küçük lan bu.
Damn, it's fast. How did it do that? Circle it from the left. It's still there. Targeting.
Oğlum küçük lan bu. Lan. Oradan gitti. Biz de oradan gideceğiz anladığım kadarıyla. Dur bakalım.
Wait. Here. Watching you.
Önümde.
Fucker. Leap after it, Artyom.
Vallahi.
There's no way around.
Tamam gidiyorum peşinden. De bu nasıl olabiliyor yani? Bizim gördüklerimizin hepsi büyüktü abi. Uzun boylu filandı. Bu bildiğin çocuk gibi bir şey lan.
Missed one. Right. It's right above you. Watch out. Down.
Şey yapar mı ki lan? Korkuyor lan bu bizden. Sana ateş etmeyeceğim. Sana ateş etmeyeceğim. Dur. Sana ateş etmek istemiyorum. Dur. Aha. İlk oyunun sonuydu abi burası. Füzeler ateşlendi. Bütün karaderililer burada. Yo, burası önceden de böyleymiş zaten. Bu o füzenin düştüğü alanın birazcık dışarısındaymış. O şekilde kaçabilmiş. Aha. Yakalanmışlar lan. Bunlar kim ya?
Still warm. Guten Morgen.
Lan! Ah! Naziler galiba. Guten Morgen dedi. Çok değişik. Gerçekten çok değişik. Evet. Yeni bir yere geçtik ama bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmeyi unutmayın. Kanallarına abone olmayı, zil butonuna lütfen basmayı unutmayın. Geçelim, bunları yaparım ve kanalımda da biterim diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.